Bak namazları zayi ettiler, şehvetlerine ittiba ettiler. Fesevfe yelkavne gayya. Yakında gayyayı boylayacaklar. Gay. Neresidir gay? El gayyu vel ethâm nehrâni yesilu fîmâ sadîdü elin nâr. Cehennemde iki tane ne var? Kuyu var. Birinin adı gaydır, birinin adı ethamdır. Namaz kılmayanlar, namazı terk edenler nereye gidecekler buyuruyor bu hadis-i şerifte? Gay kuyusuna. İki tane ırmaktır. Cehennemde yananların irinleri, kusmukları, leşleri hepsinin vücutlarından akan, o kızgın ateşte yandıkça aşağı doğru damlayan irinlerin toplandığı kuyuya, ırmağa namaz kılmayanları atacaklar. Buna, buna dayanılır mı ya? Ne hadis-i şerifler var bunun? Bakın, bir hadis-i şerifte Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Lev enne sahreten zinete aşri uşravatin kuzife biha min şefiri cehenneme ma belagat ka'ra seb'ine harifen thümme tentehi ila gayyin ve etham. Şuna bak. On tane on aylık yüklü deve. On aylık yüklü deve ne demek? Hamile deve. Deve zaten ağır hayvan. On aylık yüklü olunca ne demek? En yüklü zamanı yani. Şişmiş. On tane on aylık yüklü deve. Kaç kilo? O kadar ağır bir kaya. Cehennemin bir kenarından atılacak olsa, yetmiş sene öyle yuvarlansa dibini bulamaz. Bulamadan önce o namazı terk edenlerin atılacağı Gay Vadisi'ne gelir. Bak, o ağır niye söylüyor? Çünkü çok ağır olduğu zaman ağırlık ne yapar? Hızlı iner. Ağır oldukça ne olur? Hızlı iner aşağı. on tane, on aylık yüklü deve kadar ağır bir kayayı cehennemin ağzından bıraksalar yetmiş sene gümbürdü gümbürdü gider. Dibini bulamaz. Bulamadan önce nereye gelir? Gay kuyusuna gelir. Dedim ki ya Resulallah, gay kuyusu nedir? Ethem kuyusu da var. O da şirk koşanlar, zina edenler, adam öldürenleri tehdit eden kuyu. Nehrani fi esfeli cehenneme. Cehennemin dibinde İki tane ırmak var, kuyu var. Yesilu fîmâ sadîdü ehlin nâr. Cehennemde yananların bütün irinleri oraya, çünkü yukarıdan aşağı aka aka orada toplanır. El gayyu nehrun fî cehenneme. Cehennemde bir ırmak min kayhin, irinden. Irmağın tamamı irin akıyor. İrin yani yaraların içindeki cerahatlar, leşler. İnsan nasıl ki böyle döner yapıyorlar, efendim takıyorlar şişe, ondan sonra döndürüyorlar ateşe doğru. Orada döndükçe ne oluyor? Onun yağları aşağı akıyor. İşte cehenneme girenlerin de öyle bedenleri, kafaları ne oluyor? Ateşte döndürülüyor. Döndürüldükçe ne oluyor? Kaynadıkça irinleri çıkıyor, leşleri çıkıyor. Ama ölmek yok. Öyle acı çekmek var. O irinlerin hepsi toplana toplana ırmak olup akıyor. Namazı terk edenler o ırmağa atılıyor. Buna, bu rezilliğe hiçbir Müslüman razı gelmez ya. Gelmemelidir. Habîsut ta'am, tadı pis, ba'idul kar, dibi derin, yukzefu fillezîne yettebi'ûne'ş-şehevât. Nefislerinin kötü arzularına uyanlar işte oraya atılacaklar. Bütün mesele, adam namazı kaçırıyor. Neden? İçki içen namazı, namaz kılsa bile içki içen adam beş vakit namazın vakti vaktine kılabilir mi? He? Zaten sarhoş olduğu zaman da ne yapması lazım? Kılmaması lazım. Efendim, şehvetine uymaktan. Zina yapan adam beş vakit namazı vakti vaktine kılabilir mi? İlle kaçırır. Çünkü o zina şehvetine uymak ne yapar? Onu vakti vaktine kılmaktan engeller. Haramlar adamın namazını engeller. Faiz yiyen adam mutlaka o haramdan biten etler ve haram gıdadan gelen vitaminler, kuvvetler ne yapar? Haram yediği için onu harama sevk eder. Haram yiyenden de pek vakti vaktinde namaz kılmak beklenmez. Onun için nefsin kötü huylarına uyanların yeri efendim gay kuyusu. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Allah'ım bize cehennemi gösterme ya Rabbi. Sesini de işittirme ya Rabbi. Nefesini de işittirme ya Rabbi. Ayet-i kerimede buyurduğun üzere ezelde hakkında iyi karar geçenlerden eyle bizi ya Rabbi. Cehennemden uzak tutulanlardan eyle bizi ya Rabbi. Ya Rabbi. La esma'une hasisa. Benim öyle iyi kullarım var cehennemin hiç sesini bile işitmeyecekler. Halbuki sesi beş yüz seneden duyuluyor. beş yüz senelik yol olsa cehennem gürledi mi duyulur.
Ama dostlarıma işittirmeyeceğim Allah buyuruyor. Ve hum fî meştehet enfusum hâlidûn. Ya şu güzel namazlar, abdestler, şu tertemizlik, bunun tahareti, bunun guslü, bunun abdesti, bunun nezafeti, bunun tahareti, bunun temizliği, bunun huzuru, bunun insanı düzene sokması, insanın vaktini saatini ayarlaması, hayatına bir düzen vermesi, bütün hayırların, bereketlerin anahtarı bu namaz ya. Sen bunu terk edeceksin, böyle bir cehennemin dibini tercih edeceksin. Hiç inananın işi mi bu? Evet. Namazsızlık insanı cehenneme götüren sebeplerin başında gelir. Var mı ayet? Var. Ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Estaizu billah. Fî cennâtin yetesâlûne anil mücrimin. Benim dostlarım cennetlerde yerleşmişler. Kafirlerin, günahkarların hallerinden, hatırlarından sorarlar. Cennetle cehennem arasından perde açılır kalkar. Mâ selekeküm fî sekar. Sizi cehenneme sokan nedir? Diye onlara sorarlar. Gâlû. Cehennemde yananların cevaplarındaki ilk madde lem nekû minel musallîn, biz namaz kılanlardan değildik derler. İlk cevap namazsızlık. Ve lem nekû nut'imul miskin, fakir fukarayı da yedirmezdik. Cimrilik, zekat vermemek. Ve kunnâ nehûdu ma'al gâidîn, İslam'ın, dinin aleyhine konuşanlarla biz de konulara dalardık. Ve kunnâ nukezzibu biyevmiddîn, ceza gününe kavuşmayı da yalanlardık. Hattâ etânel yakîn, sonunda ölüm geldi çattı, eyvah dedik ama iş işten geçti. Ölünceye kadar imansızlıkta ısrar edenler. Azrail aleyhisselam görünceye kadar cehennemden perde açılıp da ahiretteki yerini görünceye kadar secde etmeyenler var ya. Ama cevabın başına bak. İmansızlıktan bile evvel neyi söyledi? Biz namaz kılanlardan değildik diyor. Onun için bu öyle başka amellere benzemez. Yani burada kafirlerden bahsediliyor. Tabii ki ceza gününü yalanlamak ne demek? İnkarcı, kafir demek. Ama yine de sen neye bak? İlk cevabın başına bak. Namaz kılanlardan değildik sözü de senin benim kulağıma küpe olsun. Cehennemde yananın cevabı bu. Allah bize böyle bir cevap nasip etmesin. Soru da nasip etmesin. Amin. Şimdi namaz kılarlar.